Herkese merhaba. Okumayı zamansız bir zamanla ve kolektif için yapıyorum. Şifa olsun. Bu sıralar yaşamınızda bir konuda kendi içsel yolculuğunuzda uyanışa geçtiğiniz bir dönemdesiniz. Bu süreçte duygusal zekanızın size yol göstermesine izin vermelisiniz. Çalkantılı bu zamanlarda sakin kalarak gücünüzü negatif alandan pozitif alana taşımanız, iletişimlerinizde diplomasi ve hoşgörüyü seçmeniz konusunda mesaj verdi kartlar. Kendinizi derinden kabul ederek özünüzü serbest bırakmanız içsel potansiyelinizin açığa çıkmasına hizmet edecek. Günlük hayatın ayrıntılarında boğulmak yerine tutkularınızın ve iç sesinizin rehberliğine güvenin. Alanınızda dönen konu ne olursa olsun kendinizi yargılamamanız, kendinizi bağışlamanız ve kalbinizi sevgiyle kabul etmeniz ruhunuzu parlatacak. Böylece ihtiyacınız olan ve sizi bu sıkışıklıktan kurtaracak başarılı fikirlere dair ilham perisini harekete geçirmiş olacaksınız. Gerçekçi olmayan beklentilere girmemeniz, hırsa kapılmadan empati ve sabır göstermeniz sizin bu süreçten olandan daha güçlü bir halde çıkmanızı sağlayacak. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.